Merhaba, bugün 25 Aralık 2020 Cuma akşamı. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Saat 23.17. Bugün evdeki bilgisayarımın Zoom uygulamasından bir kayıt yapmaya çalışıyorum sizler için. Yalnız kamera kalitesi biraz düşük olabilir. Bir yaşadığım bir hatıra ve onun üzerinden eğitimle ilgili bir videoyu size paylaşmak isterim. Ben mali müşavirim. Kastamonu'da Banka Sokak'ta bir binanın 3. katında mali müşavirlik bürom vardı daha önceden. Orada bir Japon bir mükellefim vardı benim ve Bozkurt ilçemizde su şişeleyen bir şirketi vardı. Hasanoga gibi bir ismiydi yanlış hatırlamıyorsam. Biz Hasan Aga diyorduk kendisine. Yarı İngilizce, yarı Türkçe anlaşıyorduk. Bir şekilde sohbet ederken Nasrullah Camii'de ezan okundu ve ben ona Hasan Aga sen hangi dine inanıyorsun? Müslüman olmayı düşünmez misin? Diye sordum. Kendimizce İslam'ı tebliğ etmeye çalıştık. İlginç cevaplar verdi. Dedi ki ya ben sizin dininizi biliyorum. Kutsal kitabınızı okudum. Gayet güzel bir dininiz var. Fakat Müslümanlarda problem var. Neymiş o dedim problem. Ben dedi sizin camilerinizi uzay istasyonlarına benzetiyorum. O minareler yukarı doğru bakıyor, kubbeler var falan. Günde 5 vakit alarm çalıyor. Müslümanlar bu alarmı duyunca şarj olmak, recharge olmak için camiye gidiyor. Fakat şarj tutmuyor bir türlü. Yine aynı hasletlerine devam ediyorlar. Ben kendisine sordum ya neye dayanarak bunu söylüyorsun? Yani hırsızlık varsa, yanlış işler varsa, saygısızlık varsa camiye gitmekle değişmiyor dedi. Mesela bir örnek vereyim dedi. Şimdi Türkiye'de de şirketler kullandıkları suyla ilgili debi metreküp başına bir para öderlerdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Coca-Cola da bunu öder. Nestle de öder. Tabii sen şimdi Coca-Cola, Nestle deyince bunlara Yahudi, Siyonist diyeceksin, kızacaksın. Ama bunlar kaç metreküp çıkarıyorsa onun bedelini öderler. Ama ne zaman bir Türk, bir Müslüman görsem 20 metreküp çıkarıyorsa 2 metreküp parası öder dedi.
Üzüldüm tabii. Sen ne yapıyorsun dedim. Ben de sizlerden bunu öğrendim dedi. Türklerden, Müslümanlardan. Yani biz tabii haksız kazancı bir kar olarak görüyoruz her zaman. İyi ahlak, iyi Müslüman olmak sadece abdestle, namazla, hacla, zekatla olacak diye düşünüyoruz belki ama davranışlarımızda bir türlü bu yüksek erdemleri hayata geçirmekte başarılı olamıyoruz. Şimdi bununla ilgili bunu konuşurken Hasan Aga şeyden bahsetti. Bizde dedi ilkokul birinci sınıfta matematik, fizik, kimya hiçbir şey öğretilmez. Ahlak öğretilir bir sene boyunca. Yani çocuğa denir ki sen git bugün annenle bulaşık yıkamasına yardımcı ol. Yarın işte dedenle ağaç keserken, odun keserken yardımcı ol. Babana işinde yardımcı ol. Yani büyüklere saygıyı, görev paylaşımını, ahlaklı olmayı öğretirler. Diğer erdemleri öğretirler. İkinci sınıfta bir takım derslere başlarlar dedi. Onun üzerine ben bu Japon eğitimiyle ilgili bir video araştırdım, buldum daha doğrusu. Şimdi becerebilirsem onu sizinle paylaşmak istiyorum. Videonun sesini kısacağım. Bu Japonya'da ki ilkokul çocuklarının nasıl bir eğitim aldığı ile ilgili bir video. Bakın 12 Şubat 2016 tarihli bir video. Okul yemeğini seviyor musunuz diye soruyor kameraman. Evet seviyoruz diyorlar. Bakın çocukların hepsinin üstlerinde yemek kıyafetleri, saçları boneli, öğretmenleri ve hepsi önüne bir örtü sermiş. Japonya'da okul yemeği sadece yemek değildir diyor burada. 5 yaşındaki Yui evinden çıkıyor. Evinden çıkarken çantasında bakın her gün okula masa örtüsünü, kendi masa örtüsünü taşıyor. Efendim chopsticks dedikleri o Japonların yemek yerken kullandığı şeyleri takıyor. Diş fırçası, bakın 5 yaşında bu çocuk. Ve yine dişini fırçalarken kullanmak için ihtiyacı olduğu suyu için kupa, mendil. Bunları da çantasına güzel bir küçük çantayla tutturduktan sonra okulun yolunu tutuyor. Şimdi bakın herkes aynı kültürle büyüyor. Hızlı geçelim. Şimdi bakın burası okulun bahçesi. Görüyor musunuz? Ekilmiş bir tarla var okulun bahçesinde.
5. sınıf öğrenci, 38 kişilik bir sınıfları var. Ve burası okulun mutfağı. Burada okulun bahçesinde yetişen patatesler doğranıyor. Yani bu çocukların aynı zamanda yetiştirdiği patatesler. 5 tane çalışan var. 3 saatte çocuklarla ilgili yemeği hazırlıyorlar. Kızarmış balık ve patates yemeği, meyve çorbası, sebze çorbası, okuldan bahçesine yetiştirdikleri patates. Bakın hepsi değişik değişik kaplara koyuluyor. Yemeklerini çocuklar alacak. Hani bizim kıyamadığımız çocuklarımız var ya, yemek sırasına soktuğumuz, hazır alıp masada bırakan çocuklarımız. Japon çocukları ne yapıyor? Bakın, thank you for teaching. Öğrettiğiniz için teşekkür ederiz hocam dediler. Teşekkür ettiler ve ellerini yıkıyorlar. Masa örtülerini seriyorlar. İşte diş fırçaları, kupaları, her şeyi herkesin hazır. Çok mutlular. Ve yemek kıyafetlerini giyiniyorlar. Çok ilginç. Hepsi bonelerini takıyor. Saçlarını diyor içeri koymak zorundasın diyor. Kameramana o bilgiyi veriyor ve yüzümüze maske takmamız gerekiyor diyor. Bunların bakın pandemiyle alakası yok. 2016 tarihli bir video. Yemek yiyecekleri masayı siliyorlar. Kendileri yapıyorlar. Müstahdem yok. Kontrol yapıyorlar, check-in yapıyorlar. Ellerinizi yıkadınız mı? Masalarınızı tamamladınız mı? Ekip başları bunları sorguluyor ve bizim pandemiyle tanıştığımız sterilizasyon görüyorsunuz. Yemekten önce kullanıyorlar ve okul öğretmenleriyle beraber yemekhaneye gidiyorlar. Pardon, yemek almak için mutfağa gidiyorlar. Fakat mutfağa gittiklerinde ne yapıyorlar? Bize bu lezzetli yemekleri hazırladığınız için 5. sınıf olarak teşekkür ederiz diyor. Onlar da hoş geldin diyor. Bakın öğretmene teşekkür, yardımcı elemana teşekkür ve kendi yemeklerinin kaplarını alıyorlar. Asansörle ilgili yere götürüyorlar. Her gördüğü görevliye teşekkür etmekte cömert davranıyorlar. Evet, şimdi yemekler geldi. Aralarında nöbetçi görevliler çocuklara yemekleri dağıtıyorlar. Menüde ne var? Süt var, ekmek var, Az önce bahsetmiştik. Patates var, kızartılmış balık var, sebze çorbası var. Vaktinizi fazla almamak için hızlı geçmeye çalışıyorum ama çok da ilginç bir video. Sınıf liderleri bunlar. Lütfen yemekte ne arttığını bize söyler misin diyor. İşte iki parça balık, bir parça şundan bundan patates, artanları söylüyorlar. Demek ki iyi oranda yemek tüketmişiz. Herkes almış. Teşekkür ederiz bize hizmet ettiğiniz için diyor çocuklar. Arkadaşlarına teşekkür ediyorlar. Ve afiyet olsun diyorlar. Herkes yemeğe oturuyor. Patatesler okul bahçesinden, yerel bir çiftlikten balıklar geldi diyorlar. Biraz hızlı geçelim burayı. Yemeklerini yiyorlar. Peki bütün eğitim burada bitiyor mu? Bakın öğretmenlerini de kınıyorlar. Neden chopstick kullanmıyorsun da kaşık kullanıyorsun diye. O da gidiyor mecburen chopsticklerini alıyor. Beraber yemekleri yedikten sonra çok ilginç bir şey daha var. Bakın süt kaplarını açıyorlar. Geri dönüşüm amacıyla kullandıkları, dişlerini oturdukları yerde fırçalıyorlar. Kullanacakları suyu için kupa getirdiklerini söylemiştik. Aynı örnekliği öğretmenleri de yapıyor. Teşekkür ediyorlar. Dualarını yapıyorlar. Burada bitiyor mu? İşte bakın geri dönüşüm amacıyla süt kutularını ıslatıyorlar. Biz ne yaparız? Çöpe atarız. Recycling istasyonuna götürüyorlar. Geri dönüşüm istasyonuna bulaşıkları götürüyorlar. Bulaşık makinesine muhtemelen yerleştirecekler. Lavaboya koydular. Herhalde bulaşık işini de artık görevliler yapar diye düşünüyorum. Daha ne olsun değil mi? Asansöre bindirdiler. Evet, okul yemeğini seviyoruz diyorlar ve çok ilginç, bakın saat 1'i 10 geçe bu sefer temizliğe başlıyorlar. Sınıfa, merdivenlere, koridorlara. Bakın çocuklar okullarını, merdivenleri kendileri temizliyorlar. Biz acaba çocuğumuza bunu yaptırır mıyız? Yani okulun müstahdemi varken okulu temizletir miyiz? Şanına yakışmaz herhalde değil mi çocuğumuzun?
Evet. Demek ki değerli arkadaşlarım, eğitim ağaç yaşken eğilir diyoruz ya, daha küçük yaşta bunları yaşayarak öğrenmeleri gerekiyor çocuklarımızın. Bütün bunları yaşamadan, örneklikler göstermeden belli bir yaşa gelen çocuktan da olağanüstü şeyler beklemenin anlamı yok. Burada şu soruları birbirimize sormalıyız, eğitimciler sormalı. Bizim okullarımız acaba buna müsait mi, değil mi? Buna müsait hale evrilebilir mi? Bilemiyorum. Bizim mesela okullarımızda asfalt var, toprak yok. Neden? Çocuklar toprakta oynarsa ayakkabıları çamur olur, okulu pislerler. Neden? Müstahdeme iş çıkar. Yani biz okulun temizliğini düşünüyoruz ama çocukların doğal bir ortamda oynamalarını düşünmüyoruz. Bizim için önemli olan okulun temiz kalması. Bakın çeşitli yeşil alanlar bırakarak bir takım şeyleri tamamen yeterli olmasa bile çocukların bitki yetiştirme, hayvan besleme gibi konularda farkındalık kazanmak için okullarımızı şekillendirmek lazım. Yanılmıyorsam 2 yıl kadar önce buraya Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı gelmişti. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yapmıştı. Görüş, düşünce ve öneri istemişlerdi. O zaman sayın milletvekillerimiz, o zamanki belediye başkanımız Tahsin Babaş da oradalar. Söz bana geldiğinde ben şunu söylemiştim. Siz dedim Ankara'da 15 Temmuz'dan sonra bütün tankları, askeri birlikleri Ankara içerisinden çıkardınız. Doğru mu? Doğru. Peki Kastamonu'da acaba biz Kastamonu olarak şunu istesek, bölge müdürlüklerinin iş makinelerini, parklarını şehir merkezinden çıkarsak bu alanları. Mesela Orman Bölge Müdürlüğü'nü, devlet su işlerini, karayollarını, bu kampüslere okul yapsak, ağaçların içerisinde, korunaklı alanlar içerisinde. Bu mümkün olabilir mi? Kendisi orada dedi ki, evet şehir bunu isterse biz elbette yardımcı oluruz. Fakat bu öneri çok ciddi bulunmadı. Muhtemelen şehrin dinamikleri, milletvekilleri, belediye başkanları bunun üzerine de düşmediler. Yine biz çok dar iki tane ana arterin üzerine yeni yıktığımız okullara tekrar betonarme binaları yaptık. Yine pandemiden sonra servis sıkıntıları, kazalar, sıkışıklıkları yaşamaya devam edeceğiz. Ben sadece bunu dikkatinize sunmak istedim. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın. İyi akşamlar diliyorum.